Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda size iki yüz bin liraya alınabilecek D segmenti otomobilleri göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ama şunu unutmayın, D segmenti bu fiyata bir arabadan uzak durun arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Neden? Ben D segmenti hastasıyım. Özellikle eski model D segmentleri benim çok hoşuma gider. Şunu söyleyeyim, bu arabalar binmek için alınacak arabalar değil, keyif arabaları arkadaşlar. Sizi üzer, çok paranız yoksa bu arabalardan uzak durun arkadaşlar. D segmenti her ne kadar fiyatı uygun görünse de, lan benim arabamda klima var, işte elektrik, elektrikli camlar var, A B S var, D segmenti rahat, konforlu deseniz de arkadaşlar, bu arabalar tamiri, bakımı, satması, ikinci eli zor olan arabalar. Hele hele eski ise. Yine de konumuza dönecek olursak arkadaşlar, ben size iki yüz bin liraya kadar alınabilecek D segmenti otomobiller hakkında bilgi vereceğim, bildiklerimi. Ben olsam iki yüz bin liraya illa bir D segmenti alacaksanız bu modellerden bir tanesini almanızı tavsiye ederim. Bayağı bir araştırma yaptım. on tane liste çıkarttım ve bunların dışında şey yapamadım. Bulamadım. Ee, öncelikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu beğendiyseniz de sonunda beğen düğmesine basarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi listemize geçelim. onuncu sırada Subaru Legacy model, modeli bulunuyor arkadaşlar. doksan doksan bir modellerinden bir tanesini iki yüz bin liraya alabilirsiniz. Subaru belki de dünyanın en sağlam arabalarını üreten markadır arkadaşlar. Kolay kolay arıza vermez. Bak, her araba derler. Ama Subaru'nun yeri dünyada çok farklıdır. Performanslıdır. dört çekerin mucidi diye geçer. dört çekerin atası, dört çekeri konusunda uzmanlaşmış bir markadır. iki yüz bin liraya bir Legacy alabilirsiniz arkadaşlar. doksan doksan bir model. D segmentidir. Klima, hidrolik direksiyon, işte ne bileyim elektrikli camlar, şu bu her şey olur arabanızda. bir nokta sekiz litre hacimli yüz üç beygirlik bir motoru bulunuyor arkadaşlar Legacy'nin. Hatta bazılarında hız sabitleyici bile var bu arabaların. Ancak Subaru Legacy'nin şöyle bir kötülüğü var. Subaru'nun parçaları bulsanız bile çok pahalı ki bulamazsınız. Onu ben size söyleyeyim. Legacy'nin de bulmakta bayağı bir zorlanırsınız. doksan doksan bir modellerinden bir tanesini yine de alabilirsiniz arkadaşlar. dokuzuncu sırada ise Daewoo Espero. doksan altı doksan yedi model bir Daewoo Espero'yu rahatlıkla iki yüz bin liraya bulursunuz temiz bir tanesini arkadaşlar. Opel Astra A ile aynı kasada üretilmiştir. Mekanik motor parçaları aynıdır. Bu yüzden dokuzuncu sıraya koydum. E, parçaları bir, bir nevi daha bulunabilir motor mekanik. Arabada klima, hidrolik direksiyon, Elektrikli camlar, hatta bazılarında sürücü hava yastığı falan da var. E, A B S gibi özellikler de var. iki sıfır enjeksiyonlu motor Opel Vectra'da kullanılan iki nokta sıfır enjeksiyonlu yüz beş beygir güç üretmektedir. Motor mekanikte pek sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Opel Astra A'nınkini bulduğunuz sürece bununkini de bulursunuz. Ama kaporta aksam parçalarında örneğin şu stop farını komple kırarsanız hapı yuttunuz demektir. İmkansıza yakındır bulmak, hurdacılarda bile yok arkadaşlar. sekizinci sırada ise Nissan Laurel, Laurel Altima. Gayet güzel, böyle drift arabası diye geçer arkadaşlar bu D segmentinde. Dışarıdan büyük gibi görünse de aslında içi dardır bunun. Tipik Amerikan otomobil görüntüsü vardır. Arkadan itişlidir. Ee, iki nokta sıfır litrelik karbüratörlü motoru bulunuyor. Bu motorun yirmi dört valf olanları yüz elli beygir. Diğerleri ise yüz yirmi beş beygirdir. Rahattır, konforludur, yolda gidişi güzeldir. Özellikle gençler tarafından böyle bir his, güç hissi versin diyorsanız tercih edebilirsiniz. Yine bir Japon arkadaşlar. yedinci sırada ise Mitsubishi Galant. bin dokuz yüz doksan model bir Galant'ı iki yüz bin liraya rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. bir nokta sekiz motorlu olanı en çok satılanıdır. O da doksan beygir güç üretmektedir. Yani kasasına göre motoru biraz hafif kalıyor. Bu arabada elektrikli camlar, klima, aynalar gibi özellikler var. Kaliteli bir araba, güzel bir araba, oturaklı bir araba. Ama dediğim gibi Mitsubishi'nin ülkemizde hangi modeli çok satıldı ki Galant satılsın ki artık en son en yeni modeli zannediyorum doksan bir model. En yenisinin üstünden yirmi üç yıl geçmiş. Bu arabanın da parçalarını bulur musunuz bilmiyorum. Yine de öyle çok sorun çıkaran bir araba değil. altıncı sırada Mondeo'nun atası olan Ford Sierra var arkadaşlar. Ford Sierra, Ford'un D segmentinde Mondeo'dan önce sattığı modeldir. iki nokta sıfır litre hacimli motoru yüz yirmi beş beygir gücündedir. Ama almadan önce muhakkak iyi bir ustaya gösterin. Özellikle elektrik aksamını, yoksa ocağınıza incir ağacı diker. Arkadan itişlidir. Oldukça oturaklı ve rahat bir arabadır. Yol tutuşu muhteşemdir. Ne virajlara sert yüksek hızlarda girebilir arkadaşlar. Beşinci sırada ise gördüğünüz bu araba benimdi arkadaşlar. Mazda altı yirmi altı G D kasa doksan bire kadar üretildi. doksan birden sonra doksan ikide o yuvarlak kasaya geçildi. Ee, benim kanalda da pek çok eski abonem, beni eskiden takip edenler Mazda'dan tanımışlardır arkadaşlar. Bu arabayı bilmeyenler şunu der. E, lan Mazda gibi araban olsun, Mazda bozulmaz, şöyle yapmaz, böyle yapmaz. Mazda'yı alan adam satana kadar över, sattıktan sonra da kurtuldum der. Bozulmaz şeyi, şehir efsanesi, kaç tane Mazdacıyla görüştüysem, ben Mazda videoları çekerken bana tonlarca Mazdacı ulaşıyordu. Abi bıktık, abi artık canımıza usandık diye.
bir altı motorlusunu almayın. O tutulmuyor. Satamazsınız da arkadaşlar bir altı motorlusunu. iki sıfır motorlusu yine biraz daha tutuluyor. Bir nevi daha alınabilir. Ee, ikinci el piyasası çok zayıf. Kolay kolay alanı yok. iki sıfır motoru doksan beygir güç üretiyor arkadaşlar. Yedek parçası emin olun bulunmuyor. Mazda'nın yedek, bu arabanın yedek parçası bulunmuyor. Şöyle söyleyeyim. Ben şu arka stop farı kırıldı arkadaşlar. Muayene zamanım geldi. O stopla geçemezdim. Türkiye'de sormadığım çıkmacı kalmadı. Bulamadım. En sonunda bu bilmem ne stop far diye dükkanları var ya, numaralarla başlıyor. Orada e, neredeyse ufak bir servet ödeyerek döktürmüştüm artık stop farını. Öyle bir araba. Yine de D segmentinde iki yüz bin liraya alınacak arabalar içerisinde klima, hidrolik direksiyon var, elektrikli camlar var. Kapı içlerinde falan böyle kadifemsi bir döşeme var. Ee, içi rahat, geniş, güzel bir araba. Yol tutuşu falan çok güzeldir. Ben yedek parçalarını ve ikinci elini sorun etmiyorum diyorsanız temiz bir tanesini almaya çalışın. Çünkü çok çok temiz olsun. Temizin de temiz olsun. Temizi bile sorun çıkartıyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar ben size. Dördüncü sırada ise bu da benim arabamdı arkadaşlar. Bu ekranda gördüğünüz araba da benim arabamdı. Ee, Peugeot dört yüz beş. Sürüş zevki olarak bence listedeki en iyi araba. bir altı benzinli ve bir dokuz S R I motorları bulunuyor. S R I motorları bulunuyor. Eğer performans istiyorsanız bir dokuz S R I'yi almanızı tavsiye ederim. yüz beş beygir motorludur. Klima, hidrolik direksiyon, elektrikli camlar gibi özellikler var arkadaşlar bu arabada. Gayet oturaklı, sürüş zevki muhteşem, yol sesini içine almaz. Yol tutuşu güzeldir. Hatta bazılarında A B S bile vardır. Bu araba İran'da zannediyorum iki bin on sekiz yılına kadar bu kasa değiştirilmeden üretildi. Hatta İran'ın şu İkço Samant var ya arkadaşlar. O bile bu arabanın platformunda şasisi kullanılarak üretilmiştir. İran videolarını açın, şehir videolarını. Şu ar-, her on arabadan altı yedi tanesi Peugeot dört yüz beştir. Şu ön tamponuna dikkat edin, kaybetmeyin. Ben kaybettim. Daha doğrusu kaybetmedim. Usta çaldı. Bu araba ilginç bir hikayesi var bende. Motor yaptırmak için usta ararken kimse bakmadı. Bir usta bakarım dedi. O da dolandırıcıymış. Arabamı parçaladı, sattı. Sonra kendisi de öldü falan derken bir sürü bir sürü bir şey açtı. Bu araba benim saçımı beyazlatan araba, onu söyleyeyim. Yine de parçaları bulunuyordu bunu, yine bir nevi bulunuyordu. Bir tek şu tampon, tampon ve farlarda sıkıntı var arkadaşlar. Onun dışında da motor parçalarını buluyordum. Üçüncü sırada ise Toyota Corona. Bana göre ben D segmenti bir araba alacak olsam iki yüz bin liraya bu arabayı alırım arkadaşlar. Bunu üçüncü sıraya koymamın sebebi yedek parçalarının, şu kaporta yedek parçalarının sıkıntılı olması. Onun dışında bu araba alınabilecek en iyi D segmenti arkadaşlar. Oturaklı, motoru güçlü, konforlu, rahat, tasarımı güzel, her şeyiyle çok iyi bir araba. Ee, yüz otuz iki nokta sıfır litre motorlu olanı yüz otuz altı beygir güç üretiyor arkadaşlar. Klima, hidrolik direksiyon, elektrikli camlar. Ondan sonra ne bileyim yol tutuşu güzel, yol sesini fazla içine almaz, içi geniş, her türlü bence listenin en iyisi olmayı hak ediyor. Yedek parçasından dolayı üçüncü sıraya koydum. Onun dışında buradakilerin hepsini silip süpürecek bir araba, onu söyleyeyim arkadaşlar.
İkinci sırada ise Opel Vectra A kasanın bir doksan bir doksan üç modellerinden bir tanesini bu paraya alabilirsiniz. D segmenti araçlar içerisinde klimalı, hidrolik direksiyonu, elektrikli camları bulunuyor. bir sekiz motoru ve iki sıfır motor seçenekleri var. bir sekiz benzinli motoru doksan beygir, iki sıfır benzinli motoru yüz on beş beygirdir. Ama illa alacağım diyorsanız biraz iki sıfır G T yani yüz otuz altı beygir olanını araştırmanızı, zorlamanızı tavsiye ederim. Konforludur. Yol tutuşu güzeldir. Ee, biraz harareti sevmez, sıcak havayı sevmez arkadaşlar. Onun dışında da bir sorunu yoktur. Yedek parçaları nispeten bu üstte saydığım bundan önceki diğer sekiz arabaya nazaran biraz daha fazla bulunuyor arkadaşlar. Listemizin birinci sırasında ise Renault yirmi bir serisi bulunuyor. Optima, Manager, Concorde. Optima en boşu, tavsiye etmiyorum. Manager orta, yani şey, e, flash motoru var içinde. Concorde ise iki yüz bin liraya alabileceğiniz en iyi araba. Concord'un parçaları bulunuyor. Onda sıkıntı yok. E, ama biraz pahalı. Manager'a göre pahalı. Eğer ben parçası pahalı olmasın diyorsanız yirmi bir Manager'ı alın. Ama ben parçayı çok şey yapmıyorum diyorsanız konfor olarak, donanım olarak, her şey olarak Concorde listemizin en iyi arabası. Ee, iki nokta sıfır litre enjeksiyonlu motoru var. Hatta dijital klima gibi, hidrolik direksiyon gibi şeyleri var. Concord'u kullanmayan adam Concord'u kötüler ama yolda verdiği sürüş hissi, konfor, rahatlık, her şeyiyle Renault Concorde her şeyden daha üstün bir araba arkadaşlar listemizde. İkinci el piyasası diğer saydıklarıma göre biraz daha iyidir Concord'un. Ayrıca sorun çıkartmaz. Menajer de olabilir. bir yedi karbüratörlü motorlu Menajer de olabilir. Onda da klima falan var. Ee, Renault'dur. Türkiye şartlarına uyum sağlar. Öyle şey yapmaz. Çok fazla sorun çıkartmaz arkadaşlar. Bir tek böyle elektrik aksamı temiz olsun. Ustalar tarafından kurcalanmamış. Şöyle kaputunu kaldırdığın zaman elektrik kabloları saçak gibi olmamış olsun. Concorde bana göre iki yüz bin liraya alabileceğiniz en iyi D segmenti otomobildir arkadaşlar. Evet, bu listemde size iki yüz bin liraya kadar alınabilecek en iyi D segmenti otomobilleri sıralamaya çalıştım arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.